Selamünaleyküm. Şaka yaptım, şaka. Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber iyi pizza güzel pizza oynuyoruz. Birinci bölüm. Tamam, cıvıtmaya gerek yok. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ya bu sefer kapağı da çok iyi bir yaparım. Of. Kapağı yap, öyle bir iyi yapacağım ki yaptım sanırım çoktan. Ya ben aslında bak ben böyle iyi oynuyorum. Bugünlük böyle oynayacağım. Ne oluyor lan? Ho ho ho. <laughs> Ne oluyor amına koyayım? Haber haber televizyonuna şeyi koymuşlar ya köpek. Aa Efe'ye ulaşıyor. Av gırz gırz. Oha, köpek söylüyor bir de. Köpek söylüyor ya. Bakalım bize ne demiş. Orospu çocuğu. Cın. Yani seni çok seviyorum. Yani seni çok seviyorum. Şimdi Allah yarım saat bunlar olur. Ben dur. Hay ebesini sikeceğim ya. Dur dur dur. Tamam. Ne diyor ne diyor? Peynirli mantarlı ve soslu. sekiz lira verdi. Orospu çocuğu. Velet. Velet sekiz lira verdi velet. Soyadı velet sayın. Mantarlı mı? Bir de mantar ağacımız olsa ne güzel olurdu be. Gir hadi. Al. C. C. Allah'ın cüce. üç maç oynayacağım. Mesela gerek kalmaz. Peynirli, zeytinli, dolma biber, patlıcanlar ve sos var. Orospu çocuğu dünyayı bana. İlk önce bunları ekleyelim.
Uuu sesi ya. Tam ben. İçinde. Bak para etmiyor bak bak. Görüyorsunuz değil mi parayı? Bizim bir alalım. Evet, dolma biberlerini istemiştin değil mi abi? Patlıcan istemiş bizi, evet. Ulan bak. Zeytin, soğan, dolma biber ve patlıcan hiç param gitmiyor. Çünkü ben yetiştiriyorum. Evet, patlıcanı ben kendim yetiştiriyorum. Bir ağaç, bir tarlada, bir tane de saksıda. Saksı. <laughs> Saksı reis. Yine başarım geldi. Ya ne diyorsun? Oo, hırsız bu sefer verdi. Al al sana bu kadar vereyim. Altı liraya bu kadar amına koyayım. Yüzüm gözükmüyor amına koyayım. Al yarram. Göt. Dükkanı soyacak geliyor bizden şey istiyor yarram. Ben ben orada olsaydım var ya. Al. Allah'ın hırsız. Of. Ha. yirmi lira verdi. Kârdayız bugün inşallah. Gerizekalı ben sana bedavaya veriyorum onu. Niye beş lira verdin ki anlamadım. Lavaşlar en az iki, iki lira, iki buçuk lira falan. Çok pişmiş diyor. Sana bedavaya da veririm neyse. E, kekeledik. Şarjım kaç? Yine şarj takalım. Çok pişmiş dedi. Anasının amı gibi pişmiş. Al. Bir de bunu paylaşırsan benim şeyde. Kana. Al. Nino. Nino. Tabii güzel olacak. Yarram lavaş çok mu güzel değil.
Ne diyorsun? Ya ne oldu ya? İlk siparişim peynir, mantar ve sos. İki. Anladım anladım. Ya ben ekranı kapatayım ya. Ekranı kapatacağım. Çık. He, hadi görüşürüz. Artık yüzümü görmeyin amına koyayım. Ben böyle oynayacağım. Şu rahat pozisyonuna alayım. Çünkü elim kameraya değiyor, yeter artık ha. Amına koyayım, yine kekeledik insanları. Günaha gireceğiz ya. Lan ne oluyor? Çok pişmiş değil mi lan bu? Yok. Fazla pişirdi evet. Hmm. Çık hadi. Böyle yapacağım artık. Ya bak ebeni s- Sen hazırsın. Sen hazırsın. Al! Olur böyle. Olur öyle ne? on altı lira. Chicago.
Ya bir siktir git ya. Niye geliyorsun o zaman? Niye? Var ya amına koyacağım ha. Bir daha gelenlerin amına koyarım. Şimdi bunu ne yapacak? Sonraki gün. Pizza haberlerine sıcak gelişme bugün yok. Sıcak gelişme diyor, niye yok diyorsun o zaman? Ya ne vejetaryen ya? Bir kişilik peynir, mantarlı, zeytinli, soğanlı, dolma biber, patlıcanlar ve sos. Mantarlı, zeytinli, soğanlı, dolma biberli, patlıcanlar ve sos. Hepsini fazla pişir. Uf, otuz lira kaptık. Al sana vejetaryen. Hadi. Mantarlı. Zeytinli. Ne diyordu bir de? Soğanlı. Dolma biber diyor muydu? Lan bu değil, bu değil. Bunu koydum şuraya. Şimdi sana da ne diyorduk? Peynirli, mantarlı. Yine aynı şeyi koyacağız galiba. Lan patlıcanı koymayı unuttuk ya. Dur patlıcanı koyalım. Al. Şimdi sen gel buraya. Buraya gel, buraya. Lan gel buraya. Ya.
Allen. İşte onu ben unuttum abi, özür dilerim, çok özür dilerim. Yarısını aldı amına koyayım. Peynirli, sucuklu, sosisli ve sos. Sucuklu, sosisli. Ya ben mal mıyım amına? on üç dakika olmuş. Bundan sonra bir el daha açacağım, o sonra kapatacağım. Allen yarram. Hemen gidiyor ya. Ya siktir git ya. Of. Peynirli, sucuklu, sosisli, mantarlı, zeytinli, soğanlı, dolma biberli ve sos. Sosisli, mantarlı, zeytinli, dolma biberli ve sos. Uf. Amına koyayım, bunu, bunu yapmak biraz sürecek ya. Daha çok sürecek. Amına koyayım, maç izlemeye maç izlemeye gelecek diye. Hadi geç geç ya. Sucuklu. Durun bekleyin. Bekleyin bekleyin. Of Berat abi. Ben açmadım ben. Alo. Arkadaşlar beklesenize be ya. Geldim yine. Bu en son sosisli falan diyordu. Adamla konuştum. Benim bir tane arkadaş vardı. Onun numarasını istemiş amına koyayım. Mantarlı. Zeytinli. Mantarlı, zeytinli. Soğanlı, dolma biberli. Evesin ama. Lan niye para gidiyor?
Saat kaç? Değil ne alaka? Sucuklu. Hemen kapatacağım bundan sonra. Mantarlı. Zeytinli. Allah'tan zeytine para gitmiyor amına koyayım. Soğanlı. Dolma biberli. Dolma biberli. Dolma biberli. Sucuklu şurada. Sosisli. Yine aynı şey vereceğim için. Vereceği için. Mantarlı, zeytinli, soğanlı, dolma biberli. Tamam, başka yok. Hemen şunu da koyduk. Hemen koydum şöyle. Al! Al şunu da. Al işte mesela bak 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 bak. Oğlum sen yine geleceksin değil mi? Ben sana yarrak vereceğim. on bir on bir lira zarar yemişiz. İyi bok yemişiz ama koyayım. Nerede bu yine?
Sonraki gün diyelim. Son gün bu. Hadi hadi geç ya. Hmm, hmm, hmm. Peynirli sos istiyor. Dolma biberli. Dolma biberli ve sos başka var mı? Çok pişmiş diyor. sekiz dilime mi böl diyor. sekiz dilime böl. Tamamdır. Cart diye girdi buradan böyle. bir, iki, üç, dört. Al hadi ya. Hmm, şu patlıcanları alayım da amına koyayım. Peynirli ve sosisli istiyorum. Sosis az koyacağım ya. Al bu kadar yeter. Lan izi çıkmış lan şarj aleti. Biraz da geri alalım. Lan çok pişmiş falan değil mi, değil mi? Al, senin için de altıya böldüm. Buyurun efendim. Gıdı gıdı gıdı. Artık ya. Anladık anladık. Soğanlı ve sos çok pişmiş. Ne diyordu? Çok pişmiş. Tam iki kere yani. İki kere fırından geçireceğiz. yirmi bir dakika olmuş. İyi bok yedik. Tam izlemeyeceğiniz çok belli. Peynirli, mantarlı, soğanlı ve sos istiyorum. Şu dördü de para gidecek. Mantarlı ve soğanlı.
Soğanlı. Tamamdır. Çok pişmiş diyor. Tamam. Hadi lan şu dükkanı kapatalım da artık erken gidelim. Kapatalım şu videoyu. Ah. Ya yarrak yarrak konuşma yarram. Ya bir siktirin gidin ha. Peynirli, zeytinli, dolma biber, patlıcanlar ve sos. Tamamdır. Zeytinli. Allah'tan e, şu ikisine para gidiyor da. Allah'tan yani şu zeytinlere falan para gitmiyor. Şu zeytinlere, dolma biberlere, patlıcanlara falan sos şey gitmiyor. Çok pişmiş dedi yok. Hadi. Uuu, uuu. Ne bağırıyorum ben? Evet diyor hanımefendi. Gidiyor musun? Düğün doğum ne diyorsun ne diyorsun? Peynirle sos ve sos istiyorum. Sen o kadar kitabı ne yapacaksın? Götüne mi sokacaksın ya? İnşallah bugün kara gireriz ya. Buyurun. Oyunun adını söylüyor yarram. Bir kişi peynirli, sucuklu ve sos. Yani şundan sos. Bir de şunlarla sucuk ekleyelim. Evet, kapatıyoruz dükkanı. Videoyu da kapatacağız. yirmi beş dakika olmuş, iyi bok yemişiz. Sucuklu ve sos.
Tam şöyle kapattık. Yarrak gibi böldük. Ve videoyu kapatıyoruz burada. Yeter artık, benim götüm şişiyor artık. Kardayız be. Kardayız. Kardayız abi, ne alaka ama. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Dur şunu son kez açayım ya. Umarım beğenmişsinizdir. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Öpüyorum. Abone olun lan. Abone olun. Abone ol vallahi küserim bak. Vallahi küserim.